Hoş geldiniz. Nasıl bir his İran'da olmak?
Vallahi güzel abi. Çok değişik hisler içerisindeyiz ya şu an. Bilmiyorum.
Nasıl geçti yolculuk? Uyudunuz mu?
Yok. Vallahi uyumadım. Neredeyse bir gündür, hatta iki gündür uyumuyoruz. <laughs>
Evet, sabahki karşılamanın ardından akşam üstüne kadar odada geçirdik. Yani Murat'la Yasemin birkaç gündür pek uyuyamıyormuş zaten. Onlar biraz dinlendi. Ben de biraz video işlerine baktım. Hatta ben de uyudum. Ben de gece çok geç yatmıştım. Saat 5'e doğru buradaki arkadaşlarımızdan Erfan geldi. Ve şimdi bisikletlerle mini bir şehir turu yapıyoruz. Hem de bizimkilere mini bir antrenman oluyor.
Yok yok, aşağıda biz yavaş yavaş kuracağız, tek tek alacağız Ahmet abi. Sağ olasın. Ha, alıyor musun?
Sen çantalarını getir. Çantam.
Senin bisikletin mi geliyorsun sen?
Evet. Ne o?
Benzin.
Evet, şimdi evet <laughs> Murat yine bir şeyleri düşürüp kırmakla meşgul. Şimdi otelden ayrılıyoruz ve artık 3 kişi olarak yola başlıyoruz. Hemen hemen bütün hazırlıklarımız tamam. Sadece pedal çevirmek kaldı. Artık Tebriz'den ayrılma vakti. Oradan böyle çevre yoluna doğru bizi atacak. Tebriz'den böyle 25-30 kilometre civarı uzaklaşmıştık ki dedik ki böyle bize kamp atacak bir yer lazım. Orada yerel abilerden birkaç kişiye sorduk. Daha doğrusu onlar sordu. Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz falan. Derken asıl hedeflediğimiz yere daha 26 kilometre oldu ve saat de akşam artık 7'ye geldiği için biz dedik ki daha yakın bir yere kamp kuralım. Öyle olunca Bizi bir 6-7 kilometre gerideki bir parka yönlendirdiler. Şimdi o parka geri dönüyoruz. Park da burası. Şu an karşıda kaldı. İleriden U çekip geri parka geleceğiz. Yorulmayasın abi, kolay gelsin. Ya biz bisikletle Tahran'a doğru, Tehran'a doğru gidiyoruz da şu arkada çatıların altında çadır kurabilir miyiz? Emniyetli midir? Tamam. Biz orada o zaman bu gece konaklayıp sabahında yola devam edeceğiz.
Evet, rahat, rahat.
Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Nasılsınız? Ha, gələ bildiniz.
Nasılsın Kerim abi?
Necəsiz? Nə var, nə yox?
Sağ olasın abi.
Salam. Yasən bacım, necəsiz? Yatsız, yorulmayasınız. Niyə bir vaxtda qaldınız bə?
Anca
Anca.
Bir vaxt yuxudan durdunuz.
Anca toparlandık geldik.
Aynen. Dün akşam tam bu noktadan geçiyorduk. Öyle bir önce bir araba durdurdu Ali Rıza abi. Sonra bir abi daha geldi, Kerim abi. Dedik işte biz böyle böyle kamp yapmak için yer arıyoruz. Dediler işte dön git aşağıdaki parka. Zaten aşağıdaki parkın mevzusunu daha önce anlattım. Gece de Kerim abi tüm ailesiyle birlikte geldi. Eşiyle, çocuklarıyla falan ve sabah dedik illa gelin benim dükkana, benim lokanta var orada gördüğünüz yerde. Burada birlikte kahvaltı yapalım. Biz de işte sabah toplandık. Kerim abinin dükkana geldik. Burada güzel kahvaltımızı ettik. Hoşbeş muhabbetimizi de yaptık. Birazdan yeniden yola çıkacağız.
Yo, mobil göstərirdi. Mobil quyusunda göstərirdi. O karda, dağda, yerdə hamısını göstərdi gecə mobil mənə. Mobil o telefon qəşənglərdəndir. Göstərirdi. Peycilərdi, əksilərdi, filmlərdi, medallardı.
Uzun süre çok güzel bir toprak yoldan devam ettik ama toprak yolun sonu biraz rampaya sardı. Yani 7 ya da 8 tane virajın olduğu bir zikzaktan devam ediyordu. Biz de onu bypass etmek için şimdi otobana girdik. Otobanda ilerleyeceğiz ve ileride de bir tane tünele gireceğiz. Bakalım tünel nasıl olacak. Evet, tünelde Murat önde, Yasemin ortada ve ben arkada, öyle bir üçlü düzenimiz var. Benim arkada olmamın sebebi hem bayrak direği daha dikkat çekici, hem de benim arka lambam daha gündüz farı şeklinde, delici özellikle daha etkili bir lambaya sahibim.
Kaç kilometreydi?
2,5.
Oğlum bana şuradan çıkan egzoza baksana, şu dumana baksana ya.
<laughs>
Ölmedik lan.
Abi tünelin ağzından çıkan egzoza bakar mısınız? Yani biz o tünelin içinden çıktık. Tünel kutlaması yapıyoruz. <laughs> Sabahtan beri karşıdan esen rüzgarla uğraşıyoruz ve o rüzgar yaklaşık 15-20 kilometre hızla esiyor. Kimi noktalarda yolun yeri toprak yol ya da böyle tarla gibi öyle bir toz kalkıyor ki. Yani şu an suratımda iki kat bafla dolaşıyorum. Ona rağmen toz yine de geçiyor. Ağzımın içi ufak ufak kum dolu yani. Şimdiye kadar sanırım bu yolculukta en çetin hava şartları bu diyebilirim. Çünkü yani yağmurda ıslanmak okey, o da kötüydü ama rüzgar bizi haşat ediyor, haşat. Yani şimdi size rüzgarın şiddetini biraz da sesle anlatmak istiyorum. Bakın şimdi mikrofonu kapatıyorum. Evet, rüzgar o kadar şiddetli esmeye başladı ki ben bir baktık hava durumuna, yaklaşık 50 kilometre bölü saat hızla rüzgarın estiğini gösterdi. Tabii bayağı, yani neden bu kadar zorlandığımızı şu an daha iyi anlıyoruz. Bir de üstüne böyle bir yokuşa sardık ve yokuşun sağ tarafı özellikle böyle göreceğiniz üzere biraz kesintili ve rüzgar normalde böyle sağ çaprazdan geliyordu. Şimdi direktman karşıya geldi. Burası bir koridor oluşturdu. Sürmek daha da zorlaştı o yüzden. Arkadan Yasemin'le Murat da geliyor ve bisiklete sahip çıkmak o kadar zor ki ya muhtemelen bir 5 metre falan pedal çevirip duruyoruz. Bir şey oluyor, bisiklet savruluyor. Bakın mesela şimdi Yasemin durdu. Biraz önce Murat durmuştu. Savrula savrula yukarı çıkıyoruz. Muhtemelen bugünü tahmin ettiğimizden çok çok az kilometreyle ve daha erken bitireceğiz.
Tahrani'den bir yolcu. Ne yapıyorsun? İyidir, seni sormalı. Büyük yokuş, hakikaten büyük yokuş. Rüzgar binince daha da büyük oldu. Büyüdükçe büyüdü, uzadıkça uzadı. Ve sonunda yokuşun sonuna geldik. Şu an ben böyle bir kum tepesinin arkasına sığınıp biraz rüzgardan kaçtım. Yol yokuş hemen kum tepesinin arkasında bitiyor. Murat da Yasemin de şimdi arkadan biraz daha ağır ağır geliyor. Onları bekliyorum.
Bak şöyle bak böyle çek. Bak bıraksak uçacağım burada.
Oo. Yokuşu bitirdik. Biraz İran'da Hint fakiri gibi oturuyoruz. Birazdan yokuştan aşağı ineceğiz ama yani bu rüzgarda nasıl ineceğiz? Gözümüzde büyüyor, büyümüyor değil, değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Nasıl ineceğiz bilmiyorum. Nasıl çıktık onu da bilmiyoruz da.
Ben yürüyerek.
Yasemin yürüyerek çıkmış.
Selam, yorulmayasınız. Abi yorulmayasın. Sağ olun. Evet, geldiğimiz köyde amcalar sağ olsun bize yol gösterdi. Şimdi buraya şu duvarı kendimize siper ettik. Ve duvarın ön tarafına, tam da bu lokasyona çadırları kuracağız. Duvar dibinde de yemeği yapacağız. Çillop gibi olacak. Sonrasında da yarın şu taraftan yola devam edeceğiz. Çekiyorum bakın, 3, 2, 1. Bir tane daha çekeceğim. Heh.
Bir daha bakayım ben. Wow, niye geri attırmadınız arkadaşlar? Böyle olmuyor bu.